Önce silersen böyle dalga dalga leke bırakır. Bir süpür, ondan sonra silersin. Heh.
Kolay gelsin. Teyze ben bir şey diyecektim sana.
Cemile, bana bir su ver kızım, su getir.
Teyze, dün kayınvalidem gelmiş.
Ne zaman? Ben niye görmedim? Ha, ananlara gittiydim. O zaman gelmiş olabilir. Ee?
Bilmiyorum işte teyze, gelmiş Hamiyet Hanım'la konuşmuş. Hamiyet Hanım da çekti beni karşısına demin. Bundan sonra akşamlar evine gideceksin dedi.
Ben gitmem demedin mi? Sıtkı'yı istemiyorum demedin mi kızım?
Demez miyim dedim ama öyle üsteleyince bir şey diyemedim tabii ben de.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu?
Teyze, vallahi ben de bilemedim. Ben o eve gitmek istemiyorum. Sen bir konuşsan.
Ben konuşurum Hamiyet Hanım'la. Sen merak etme. Buluruz bir yolunu.
Sağ ol teyze. Ne oldu teyze? Ne dedi?
Vallahi kızım illa gidecek diyor. Hamiyet'i bilirim. Kafasına koydu mu dediğini yapar. Ee, yuvan söz konusu. Vebalini almak istemiyor.
Başka bir yol kalmadı yani.
Bana sorarsan konuşmam bile iyi olmadı. Gittin mi diye kontrole gelir şimdi, bak görürsün.
İyi teyze. Ne yapalım?
Bu hiç iyi olmadı, hiç. Hiç.
Geleceğini biliyordum Toprak. Hoş geldin. Geç içeri. Özlemişsindir evini.
Anamı da yolladım. Baş başa kalalım diye.
Sıtkı, ben bu eve kendi rızamla gelmedim. Annen kalkıp Hamiyet Hanım'a kadar gelmiş. Beni siz mecbur bıraktınız. O yüzden bazı şeyleri artık lütfen zorlama. Belki bir arada olursak bunu daha iyi anlarsın. Bu iş artık bitti.
Ben anlayacağımı anladım Toprak. Ama senin anlamadığın, benim bunların hiçbirini hak etmediğim. Bak bana bir fırsat daha ver. Nasıl güldüreceğim senin yüzünü? Söz.
Ben söz falan istemiyorum Sıtkı.
Bak şerefine bir büyük açtım. Yorulmayasın diye sofrayı da kurdum.
Ah Sıtkı. Ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Hadi gel. Açsındır. Otur.
Danalar girmiş bostana.
Ha? Toprak bunlardan koyuyordu işte.
Anca sustu bu çocuk. Ağlamaktan ter içinde kaldı. Getir sokam şunu sırtına gel. Gel.
Abla ne yapsak? Ninni falan da dinlemiyor bu. Gidip süt falan mı ısıtsam ki?
Çok biliyorsun sen. Karnı aç falan değil çocuğun. Oy, oy, oy. Yatıralım şuraya. Tekrar deneyelim. Haydi. Getir. Haydi. Haydi tosun, haydi tosun. Haydi. Haydi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Toprak nerede?
Toprak artık geceleri evinde kalacakmış.
Nereden çıktı şimdi? Kendi mi istedi?
Hamiyet Hanım öyle uygun görmüş.
Ay neden susmadı bu torunum bugün benim?
Sustu şimdi, sustu.
Anne, Toprak nerede? Niye gitti?
Ha ben gönderdim oğlum. E kaynanası kapıya dayandı. Hakim de tekrar deneyin demiş. Kadın da salmazsanız nasıl deneyecekler diyor. E, haklı tabii.
Anne bırak şimdi kadını. Kendi mi istedi, sen mi zorladın gitmeye?
Ay oğlum onun ağzı var dili yok. Ben gönderdim tabii.
Anne sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Adamın ne mal olduğunu bilmiyor musun? Kızı dövecekti gözümüzün önünde. Allah Allah.
Oğlum. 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 El kadar çocuğu susturamadınız ya. Bravo size yani. Hadi çıkın, çıkın gidin işinize hadi. Ne oldu benim oğlum? Ah ne oluyor benim oğluma?
Sabriye Hanım'a mı düşmüş Hamiyet Hanım'la konuşmak? Hamiyet Hanım'ın derdi torununa bakılsın, aman başı ağrımasın. Toprağın ne düşündüğü, ne hissettiği onun umurunda mı ki? Anca böyle verir emri yollar kızı işte.
Bana kalırsa iyi olmuş. Meselelerini halledip barışsınlar. Toprak dul kalmasın. Bu senin için de hayırlı olur.
O ne demek şimdi baba? Konunun benimle ne alakası var? Toprağın mutluluğundan bahsediyoruz burada.
Ben ikinizi de düşünüyorum.
Yani.
Kızım. Boş ver. Ben kahveye gidiyorum.
Ben toplayayım artık.
Otur hele iki dakika ya, ne acelem var?
Sıtkı doydum ben.
Ben sana doymadım ama. Benim canım seni istiyor Toprak. Bıraksana şunları.
Sıtkı lütfen.
Nedenmiş?
Sıtkı lütfen.
Karım değil misin? Özledim diyorum, halden anlasana.
Sıtkı lütfen istemiyorum. Bırak.
Ee, lan yeter be!
Sıtkı.
Konak karısı mı sandın kendini? Ben konak nazı çekemem kızım.
Sıtkı lütfen. Sıtkı.
Direnme!
Sıtkı. Sıtkı.
Dur!
Bırak beni. Sıtkı.
Dur!
Çekil. Sıtkı çekil. Çekil.
Kim lan bu ayarsız? Sen kal orada. Senin ne işin var burada?
Toprak nerede?
Sen hangi cesaretle evime gelip karımı soruyorsun lan bana?
Toprak nerede? Toprağı çağır, toprağı.
Yusuf Bey.
Toprağın yeri burası. Burada kalacak. Hadi çek arabanı.
Yusuf Bey.
Toprak. Sen kendi rızanla mı geldin buraya? Kalmak istiyor musun?
Hayır.
Hadi yürü gidiyoruz.
Hop hop. Ağır ol bakalım Yusuf Bey. Ben bostan korkuluğu muyum burada? Kocasıyım ben onun. Hiçbir yere gelmiyor. Toprak burada kalacak.
Ulan ne dediğini duydun işte. Rızasıyla gelse girmeyeceğim araya. Çekil git. Hadi Toprak.
Bir dakika ya. Kafasına silah dayamadılar ya. Kendi ayaklarıyla geldi karım evine.
Beni siz mecbur ettiniz. Kalmak istemiyorum burada ben.
Toprak, yanlış yapıyorsun.
Sıtkı çekil yolumdan.
Efendi ol, gir içeri. Akşam akşam benim asabımı bozma.
Ben size yapacağımı biliyorum. Göreceksiniz siz.
Hah. Cevizli kek yaptım, yer misin?
Yerim, sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun. Şunu da topraklara götüreyim diyorum. Kız geldi, aklım onda kaldı. Şunun bahanesiyle bir bakayım iyi miymiş değil miymiş. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Toprak. İyi misin?
İyiyim.
Ben de sana cevizli tarçınlı kek yapmıştım. Seviyorsun diye bakmaya gelmiştim. Gidiyor musun?
Yusuf Bey almaya gelmiş. Konağa dönüyorum.
İyi. Bence gelmen hataydı zaten. Gidince bari Hamiyet Hanım'la konuş da seni bir daha böyle göndermesin. Senin ayağın buradan kesilmedikçe Sıtkı da ümidini kesmeyecek çünkü.
Sen merak etme Havva. Ben konuştum annemle. Toprak gitmek istemezse konakta duracak.
İyi. İyi olur.
Benim aklım rüzgarda kaldı. Dönelim mi artık?
Tamam gidelim. Görüşürüz.